Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün içi sararmış, kararmış çaydanlık temizliği yapıyorum. Çaydanlığın iç kısmını böyle yakından göstermek istiyorum. İçerisindeki bu filtreyi de çıkartarak temizleyeceğim. Filtre de çok fazla sararmış, kararmış. Filtreyi değiştirebilirsiniz. Çok eski değilse temizleyebilirsiniz. Ben temizleyeceğim. Filtreyi de çaydanlığın içerisine attım. İçerisini su ile dolduracağım. Sararmanın, kararmanın bittiği yere kadar su ile dolduralım. Ocağın üzerine bırakarak kaynamasını bekleyeceğim. Ocağın altını yakıyorum. Çaydanlığın içerisini tekrar göstermek istedim. Çok fazla kirlenmiş, kararmış, sararmış. Limon kullanacağım. Dilerseniz böyle bütün limon kullanabilirsiniz. 2 tane limonu dilimleyerek çaydanlığın içerisine atabiliriz. Elinizde böyle limon kabukları var ise eğer bunlardan da faydalanabilirsiniz. Ben limon kabuklarını kesinlikle çöpe atmıyorum. Bu tarz işlerimde kullanıyorum. Kireçlenmiş olan bölgelerde veya sararmış, kararmış olan çaydanlık içlerinde limon kabuklarından faydalanıyorum. İlave olarak bulaşık makinesi sıvı deterjanı kullanacağım. 2 yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde bulaşık sıvı deterjanı kullanıyorum. Bunun yerine normal bulaşık sıvı deterjanı da kullanabiliriz. 2 yemek kaşığı olacak şekilde ayarlayabiliriz. Ben 1 yemek kaşığı bulaşık sıvı deterjanı, 1 yemek kaşığı da bulaşık makinesi sıvı deterjanı kullandım. Çok ağır kimyasallar kullanmadık. Bulaşık sıvı deterjanı zaten bulaşıklarda kullandığımız için herhangi bir problem yok. Limon da doğal bir ürün olduğu için bu ikisiyle çaydanlıklarımızı rahatlıkla temizleyebiliriz. Çaydanlığımızın bu emzik kısmını nasıl temizliyorum? Kulak çubuğu kullanıyorum ben. Çaydanlığın içerisindeki su kaynarken kulak çubuğu ile çaydanlığın bu emzik kısmını bu şekilde temizliyorum. Gördüğünüz gibi içerisindeki kararmalar, sararmalar bu şekilde temizleniyor. Birkaç tane kulak çubuğu kullanabiliriz. Burası temizleninceye kadar bu şekilde temizliyorum ben.
Çaydanlığımızın kapak kısmı da çok fazla sararmış, kararmış durumda. Yakından böyle göstermek istedim. Sararmaları, kararmaları almak için bunu da çaydanlığın kenar kısmına yerleştiriyorum şu şekilde. Hafifçe çeviriyorum. Deterjanlı suya her tarafını dokunduruyorum. Çaydanlığın kenarına bu şekilde bırakıyorum. Ara ara çeviriyorum. Çevirdikçe bu kirler, kararmalar yumuşuyor. Yumuşadıktan sonra da tabii ki bunları kolay bir şekilde temizliyorum. Çaydanlığın içerisindeki su kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısalım. Çok fazla fokur fokur kaynamasın. Fokur fokur kaynadığı zaman çaydanlığın içerisindeki su azalır. Yaklaşık olarak 10 veya 15 dakika kadar kısık ateşte kaynattıktan sonra şimdi içerisindeki suyu boşaltabiliriz. Çaydanlığın içerisindeki su sarı bir renk aldı. Kaynar suyu boşaltıyorum. Limon kabuklarını biraz soğuduktan sonra çöpe atacağım. Çaydanlığın içerisindeki bu kararmalar yumuşamış durumda. Yer yer lekeleri çıkmış durumda. Bulaşık süngeri kullanacağım. Süngeri hafifçe ıslatıyorum. Çaydanlığın içerisinde sadece birkaç kez dolandıracağım. Hemen çıkıyor zaten. İçerisi yumuşamış durumda. Şöyle göstermek istiyorum. Süngeri çaydanlığın iç kısmına, her tarafına değdirelim. Süngerin dokunduğu her yer hemen temizleniyor. Şöyle kirleri de göstermek istiyorum. Çıkan bu kararmaları, sararmaları. Biraz bulaşık sıvı deterjanı kullanabiliriz. Daha kolaylıkla çıkar. Birkaç kez daha bulaşık süngerini şöyle çevirdikten sonra demliğimizin içerisi pırıl pırıl oluyor. Çaydanlığın kapak kısmını da bu şekilde temizliyorum. Süngerin yeşil kısmı ile kapağın kenar kısımlarına böyle hafifçe bastırdıktan sonra kolaylıkla temizleniyor. Bu temizliğimizde kimyasal kullanmadığımız için bunu herkes rahatlıkla deneyebilir. Özellikle astım alerjisi olanlar veya kokuya karşı duyarlı olanlar, özellikle deterjan kokusuna karşı hassasiyeti olanlar bu yöntemi rahatlıkla kullanabilirler. Gördüğünüz gibi çaydanlığın içi dışı ve kapağı pırıl pırıl oldu. Şimdi de filtre kısmını temizleyeceğim.
Filtreyi dilerseniz atıp yenisini takabilirsiniz. Filtrem yeni olduğu için ben atmadım. Çaydanlığın içerisine bırakarak onu da temizledim. Birkaç tane sünger darbesi ile pırıl pırıl oldu. Bunu da tekrar yerine takacağım. Çaydanlığı güzelce bir durulamak istiyorum şimdi. Dilerseniz çaydanlığın içerisini tekrar su ile doldurarak içerisine de bir miktar sirke veya karbonat ekleyerek çaydanlığınızı hijyen yapabilirsiniz. Böylelikle çaydanlığın içerisindeki deterjan kalıntıları temizlenmiş olur. Çaydanlığımın iç kısmı bu şekilde pırıl pırıl oldu. Çaydanlığın dış kısmını da dilerseniz poşet ve krem deterjanla temizleyebilirsiniz. Böylece dış kısmı da pırıl pırıl olur. Kapağını da şöyle gösterdikten sonra şimdi filtreyi göstermek istiyorum. Bunu da duruladıktan sonra tekrar yerine takıyorum. Çaydanlığımızın iç kısmının sararmaması, kararmaması için her çaydan sonra muhakkak iç kısmını güzelce bir yıkayalım. Dış kısmının temiz kalması için de yemek yaparken veya kızartma yaparken çaydanlığımızı ocaktan uzak tutalım. Çünkü yemek yaparken muhakkak çaydanlığa sıçrıyor ve çaydanlığın dış kısmı da çok fazla kirleniyor, yağlanıyor. Bugünkü videomun da yavaş yavaş sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bu video ile alakalı yorumlarınızı da yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.